Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Uzun zaman oldu ayrı düştük biliyorum. <laughs> E, çeşitli açılımlarımıza ara vermek durumunda kaldık. Bugün sizler için e, farklı bir açılım yapmak istiyorum. E, seçimli açılım olacak arkadaşlar. Durumunuz, gündeminiz nedirse onunla ilgili bir soru aklınızda belirleyin ve iki üç tane de soru tutabilirsiniz aklınızda. Çeşitli seçimlerde değerlendirebilirsiniz. Sizin yapacağınız tek şey bu üç düğmeden birisini seçmek olacak. Ya da üç sorunuz varsa, üç konunuz varsa üç düğmenin üçünü de seçebilirsiniz. Şimdi bu arada yeni kanalımız Tarot Lenor kanalı. Arkadaşlar lütfen abone olun, yorumlar yazın. Alem Taro kanalında takip eden arkadaşlarımız lütfen diğer kanala e, geçiş yapınız. <laughs> Kanalımızı paylaşın. Yardımınıza ihtiyacımız var. Biz başlıyoruz şimdi. Ben karıştırıyorum. Önce büyük arkanalar gündeminizle ilgili durum nedir, ne diyecek? üç kart seçeceğiz. Bizi seyreden arkadaşlar, takipçiler, sorunuzla ilgili, mevzunuzla ilgili gündeminiz, durumunuz nedir? Evren size ne diyor? Bir aylık arkadaşlar süre tutun. Çok fazla uzun süre tutmayın. Bir aylık Mayıs sonuna kadar, en fazla Haziran beşine kadar falan. Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız. Şimdi düğmeler nereye ne koysam? Sarı, mor, kırmızı. Evet arkadaşlar, seçiniz. Uzun zamana ihtiyacı olan arkadaşlarımız videoyu durdurabilirsiniz düşünmeniz için. Biz ise başlıyoruz. Arkadaşlar videonun devamını seyretmek için lütfen videonun altında yorumlar bölümünde sitemiz var. Yeni kanalımızın sitesidir. Oraya tıklayınız. Videonun devamını diğer kanaldan seyrediniz. Çünkü burada zamanımız dar, kısıtlı. Açılımlar çok fazla yapamıyoruz. Onun için rica ediyorum herkes e, yorumlar kısmında e, kanalın e, sitesini paylaşıyorum. Oraya tıklayınız. Videonun devamını o kanalda seyrediniz. Tarot Lenor kanalımız.